Evet, selamünaleyküm cümleten günaydın. Saatler altı on altı oldu. Antalya çalışmanı bitirdik. İzmir'i yine katılı bölümde değerlendireceğiz. Dün İz, dün gündüz programı para vermedi ama akşam e, katıldı. Lenda benim ikinci atımdı ilk koşuda. Birinci koşuda. Eko Baba tekimdi dört sıfır beş ile. Nurluova zaten favori geldi. Perspe, e, Perse Perimiye favori geldi. Asil Utku değerlendirmemiz arasındaydı. Çiko Hasan Bey gelse bayağı bir sevindirecekti bizi. Sonra Puslu da yine favori geldi. iki yüz yetmiş altı lira verdi birinci altılı. Maalesef para yapmadı. Daha sonra Evolution'dan patladık. Ben favori tek işte o yüzden sevmiyorum. Son başa kafa atımda on seksen Gayan'la geldi. İsmail abimiz de yine ikiliyi yapıştırmış hemen. Ee, kaç para vermiş dört bir sıralı ikili? kırk bir lira vermiş. on, on misli alsa dört yüz lira abi. Belki yirmi almıştır bilmiyorum, sekiz yüz lira. Öyle güzel ikililer tutturan abilerimiz var. Özellikle İsmail abi, Ayhan abi falan bayağı yakalıyor bu şekilde. E, dört numara son başa özellikle üzerine basa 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 önermiştik. Değerlendirelim diye. Evet, Baba Ömer yine değerlendirmemiz arasındaydı. Gülfidan da son ayakta yine A G F üçüncü at zaten. E, Avalanche'dan patladık. Maalesef. Diğer atların tamamı bizim yine değerlendirmemiz arasında olan isimlerden gerçekleşti. Umarım bugün daha da başarılı bir gün geçiririz. Bir tane ortak tekim olacak. Ufaktan da e, birincisinden dolayı cazip çıkacağını düşünüyorum. Favori teki sevmiyorum. Yani Avalanche'ı görüyoruz, Vaiz'i görüyoruz. E, favori tek attığın zaman o favori tekin e, sonlarda koşmayacağı tutuyor muhtemelen. Mutlaka tutuyor. At cazip tekini. E, bak keyfine gelmezse de cazip tekten yattım dersin. Cazip tekin ikinci, üçüncü kalsa bile seviniyorsun. Ulan çok güzel tek atmışım bak atı iyi koştu yine diyorsun. Ama favori tek attığın zaman kazanması yüzde yüz. Kazanamazsa sevinme ihtimali sıfır. O yüzden en iyisi cazip tekler iyidir. E, çok cazip çıkacağını da düşünmüyorum. Sadece birincisinden dolayı cazip çıkacak bir tekim var. Ben yarın kendi formada tek olarak değerlendireceğim. Ortak tekim olacak. Diğer koşuları genelde e, üçer dörder atla önerilerle geçmeye çalışacağım. Evet, abone olup beğendiysek ben önerilerimi sunmaya başlayayım. E, birinci koşu saat on dörtte start alacak. Maiden bir koşu. üç yaş Araplara ait bin beş yüz metre sentetik pistte koşulacak. Antalya'da biliyorsunuz e, çim pist yok. Sentetik ve kum pist var. Aynı gün hem kum pist hem çim pist koşuluyor. E, çıkmış olduğu iki ayrı pistte de üçüncülükler elde eden bugün Özcan Yıldırım, formda bir Özcan Yıldırım diyelim. Bize geldiği zamanlar çünkü e, getirmiyor atları, favorileri. Diğer atları patır patır götürüyor sağ olsun bu aralar. Bir numaralı Ateş Ayaz. Muhtemelen güzel bir A G F de alacaktır. Koşunun da favorisi, benim de favorim. iki numaralı Azap Kapı, Vedat Abiş'te eklerisi var. İlk kez start alacak. Çalışmaları muazzam. Ee, yani ilk kez koşacak ata da pek benzemiyor.
E, sürekli uzun işlerle hazırlanmış. Son dinlendirmek amaçlı bir kırk buçuk yirmi altı dokuz e, bir çalışma yapmışlar. Uğur Temur hazırlamış hatta. Vedat Abiş'i deklar etmişler. Yani koşuyu ne kadar istedikleri belli aslında. E, bir iki burada ön plana çıkıyor. Bunun dışında e, burada biraz üç yaşlı Araplara güven olmaz. Buraya biraz at yazmak lazım diyenler. Çok sürpriz konumda çıkacak olan altı numaralı Melik Amca Eren Hakkı, Efe Akpınar'la start alacak. on numaralı Angel of Mountains takibimizde olan bir isim. Ve dört numaralı Çağlayan Bey Sinan Özen'le burada değerlendirilebilecek rakipleri olduğunu düşünüyorum. bir iki ben de ön planda, herkes de ön planda olacak yerin güzel hareket alacaklar. altı, on ve dört de buraya çok at yazmak isteyenlere önerimdir. <coughs> İkinci koşu sabah sekiz, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak bu koşu. E, süratli bir koşu olacak. Buradaki atlara baktığımız zaman Özenger olsun, Atlıkaya olsun, Gürpınarlı olsun, Persian Rose olsun hepsi ön tarafı isteyen isim, isimler. Mesafe de bin dört yüz. Ön tarafta süratli bir koşu bizleri bekliyor. Bu gruptan e, bir tık üstün olduğuna inandım. Bir grup, bu grupla ilk kez start alacak olan bir numaralı Akıncı burada favori olmayı hak ediyor. Yani koşu kazanmak karakteri çok yüksek olmadığı için e, burada tek olarak da değerlendiremiyorum. Grup müsait olsa da yine de favori olarak önerelim. Yanına e, bir cazip isimle da devam edeyim ben. Çok iyi tanıdığım altı numara Gürpınarlı güçlü bir isimdir. Muhammed Mir Bilgin de ikinci kez bir araya gelecek bu isim. Zor kazanıyor. Uzun zamandır kazanamıyor bu isim ama bugün şanssızlığını kırabilir. E, böyle bir gidişatta. Kendisinin de gidişat dezavantaj olduğunu düşünebilir ama önde güçlü kalabilen isimlerden bir tanesi. altı numara Gürpınarlı. Bence değerlendirilebilir. yedi numara Persian Rose yine bu grubun tek kısa olmasına rağmen ayağına seri bir isim. Çok fazla sıkıştırılmazsa bence ki koşunun liderini alacaktır zaten. Ee, bana göre. Çok fazla sıkıştırılmazsa yani arkadaki ön grup atlarını dağıttığı takdirde sprint yemeden de bin dört yüz metreye çıkartabilir. O yüzden değerlendirmeyi almak, almak istedim. bir, altı ve yedi bu üç isim bende biraz daha ön planda. Günün üçüncü koşusu maiden bir koşu. üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre sentetikte koşulacak bu koşu. iki isim de buraya geçeceğim ama dört tane ismim olacak. Ee, grubun e, bir tık üstüne çıktığını düşündüğüm bugün yani bu grupta altı numaralı Önder, Ekürisi dokuz numaralı Adapınar favoriler. E, rakip olarak da koşunun liderliğini almasını beklediğim beş numaralı Ozan Kaya ve Ekürisi üç numaralı King Kaya. E, benim burada ön plana çıkarttığım isimler oldular. dokuz ve beş bu iki isimle buraya geçmeye çalışacağım ama burada bu iki atın dışına çıkarsa e, biraz para yapar. üç yaşlı Arap Meydanı varsa tuttuğunuz takibinizde olan bir isim değerlendirebilirsiniz. Benim için dokuz ve beş e, iki isim burada bir tık ön plana çıkıyor.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan da başlıyor bu koşuyla. Handikap on dört dişilere ait bir koşu. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. Ee, bizim burada takibimizde olan bir isim var. Bugün gidişat dezavantajı ve e, binici deza-, dezavantajı var. Nurettin Şen bilmiş altı numaralı Abidemine. E, biliyorsunuz üçüncü olduğu koşuda İzmir'de miydi? İzmir'de. Bunu tabii katıl bölümünde değerlendirmiştik. Bu atı mutlaka değerlendirin demiştim. on iki altmış ganyanla yüzde üç A G F'ydi o gün. Üçüncü kaldı. E, bir otuzluk bir dereceyle. E, bir sonraki koşusunda yine zaten direkt e, iki attı önerdik. Tekrar bir otuzluk dereceyle Antalya'da e, yüzde elli üç A G F'si olan Filing Man'i geçmeyi başardı o gün. Gerçi bayağı bir hatta <laughs> kulvarda sorun yaşamış starttan çık-, çıkarken ama e, bugün yine mutlaka ön tarafı isteyecektir ama beş numara Famus da var ön tarafı isteyen. dört numara Grande Steel de var ön tarafı isteyen. E, artık ön tarafta hangisi daha az yorulursa, hangisi daha güçlü kalırsa e, onun başarılı olabileceği bir koşu. İlk sıradan ben yine de altı numaralı Abidemine'yi değerlendireceğim. Bugün Nurettin Şen var, ailenin atı. E, bakalım bizler için bugün nasıl koşacak. İnşallah beklediğimiz koşuyu yapar yine. Bir numaralı Miss Emilia, Sadık Altay'la ikinci kez bir araya gelecek bu isim. E, bence en ciddi rakibi olacak ve üç numaralı İsteyen Arzum diyeceğim. Ayhan Kurşun deklerisiyle zor kazanan isimler bir araya gelmiş. E, süratli bir koşu olacak burada. E, tuttuğunuz bir iki, iki isim varsa ben bunu üç hatta kısacağım ama tuttuğunuz bir iki isim varsa değerlendirmeye çalışalım. altı, bir ve üç benim için ön planda. Bunun dışında tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. Evet, beşinci koşu handikap on altı bir koşu. Yamak ikiler, e, Yamak iki bir koşu. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pistte koşulacak. E, şimdi burada Aksoyan, Beliz Fas, e, Hadi Gel, böyle hafiften böyle ayağına seri isimler. Belli bir sürat e, ilk başlarda olmasa da daha sonra koşu süratlenebilir. E, bu gidişatta ben erken süratleneceğini düşünüyorum yine koşunun. E, viraja gelmeden koşu muhtemelen süratlenecektir bana göre. E, bu da üç numara Turbo Dizel'in işine gelecektir. Ben e, gün dahilinde iki altlıları da ortak tek olarak üç numara Turbo Dizel'i değerlendireceğim. Çetin Can Polat e, kötü bir seçim olmuş. Ama Turbo Dizel e, benim için burada bugün günün tekidir. Ben kazanmasını bekliyorum. E, en ciddi rakibi de birincisi Çetin Can Polat olarak görüyorum. Çok da fazla anlatmak istemiyorum. Anlatacak bir şey yok yani orada. Turbo Dizel e, önde sert tempo olursa olacak gibi de duruyor bana göre sonlarda. Sonlarda gelip sprint tanıtıp koşuyu kazanması normal sonuç olacak. Altıncı koşu grup üç. İki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetik pistte koşulacak. Ee, anlatmam gereken koşuları anlatıyorum zaten. Bazı ikna etmem gereken atlarda ikna etmeye çalışıyorum sizlere de. Anlatılacak bir şey yoksa sadece çalışma veya dereceden tutuyorsam atı veya takibimdeyse, takibimdeyse yine anlatıyorum da sadece dereceden veya çalışmadan beğendiysem e, düz geçiyorum zaten. Artık beni sürekli takip edenler de e, bunun farkındalar e, diye düşünüyorum. Evet, altıncı koşu ilk altı sona erecek grup üç bir koşuyla iki yaş İngilizlere ait bin dört yüz metre sentetikte koşulacak.
E, bu koşuya baktığımız zaman ben yine üç isme şans vermişim. Bunlardan ilki altı numaralı Madras olacak. E, burada Torgold ön tarafa çıkabilir. God of War ön tarafa çıkabilir. E, aslında Madras da koşu liderini aldığında farklı koşuyordu. E, son zamanlarda koşu liderini alamayacağı koşuda denk gelince sprint atmaya karar verdi. O da biraz performansını da etkiledi aslında. E, Madras da belki yarın çıkıp liderlik isteyebilir. altı numaralı Madras güçlü bir isim. E, bu grupta mutlaka kuponlarda bulunması gerekiyor. E, bunun dışında on numaralı Feeling Good Accuracy I Have Spoken'la beraber yine değerlendirmeye alınacak bir isim. Son sıradan da dokuz numara Torgold diyeceğim. Müslüm Çelik deklerisi var. Yani bu at ilk koşusunu kazandıktan sonra ikinci koşusunda aslında sert bir grupta koşunun da A G F'si olarak yüzde kırk sekiz A G F olarak Cesur Ali Şerike Grand Opus arkasında e, yapmış olduğu bir dördüncülük var. Dediğim gibi bugün yüzde kırk sekiz bir A G F'si varmış. Kötü koşmuş. E, bir sonraki koşusunda şartlı beşte yine kazanmayı başarmış. Yani şu an sentetiğe çıkacak bu isim. E, sentetiği yapamayacağını söyleyemeyiz. E, çok güzel kardeşleri vardı bunun. Special of Horses, e, Bucafelos, Virgot gibi güzel kardeşleri var. Yani sentetiği iyi yaptığı takdirde burada bombayı patlatan taraf olabilir. E, altı, on ve dokuz bu koşudaki değerlendirmem de bu şekilde. yedinci koşu kısa vadeli sekiz, üç yaş Araplar bin beş yüz metre sentetik pistte ikinci altılı ganyan devam ediyor. İlk altılıyı sonlandırdık. Kısa vadeli sekiz bir koşuda devam edeceğiz. E, bu koşuda bariz şekilde koşu liderliğini alacak bir isim yok ama ben bu liderlik hamlesini dört numaralı Kutatku'dan beklerim. Daha önce çünkü yapmış bunu. Şimdi nereden biliyorsun Jason? Buradan bakıyoruz. Nereden bileceğim? <laughs> Daha önce burada on bir kez koşup iki defa liderlik hamlesi yapmış. Bunu Mahmut Usta da yapmış bu e, liderlik hamlesini. E, belki Saadettin Boyraz'dan dolayı Mahmut Usta da e, bu hamle gelebilir ama Kutatku da muhtemelen önlere bu sefer yakın gitmeyi tercih edecektir. O yüzden ben Kutatku'nun şansının arttığını düşünüyorum. İlk sıradan bu isme şans vereceğim. Daha sonra e, sekiz numaralı Minik Anne e, grubun e, potansiyel isimlerinden Vedat abi işte ikide bir yaptı. Kazanarak geliyor. E, üç numaralı Kaya Fatih. Yine Mertcan Çelik deklerisi var bugün üzerinde. E, bu isme de çarpı atılabilir. Bunun dışında altı numaralı Munzur diyeceğim. Neden Munzur diyeceğim? E, kapalı gözlük bugüne kadar her koşusunda takmış. Yanındaki aksesuarlar hep değişmiş. Göz koruyucu, kulaklık filan. Bu sefer her şeyi çıkartıp dil bağı e, yanak peluş takmış. Komple kapalı gözlüğü çıkartmış. Dil bağıyla yama, yama, yanak peluş takmış. Farklı bir şey çıkabilir diye düşünüyorum. O yüzden Munzur'a da yani kuponumda olsun o şekilde de e, izlemek istiyorum. Şans verdim. dört, sekiz, üç ve altı bu koşudaki değerlendirmem.
sekizinci koşu şart dört dişilere ait üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte koşulacak bu koşu. Biraz modum düşük değil mi bugün? Yani konuşurken falan zorlanıyorum, farkındasınız. <laughs> Kusura bakmayın vallahi, yani yine anlatmaya çalışıyorum. Ee, bu koşuda özellikle bir numara Kelpi. Yani Kelpi kuponlarda olsun. Bundan sonrası ne olursa olsun diyebileceğim bir koşu. Fatih Sultan Mehmet Sansar e, deklaresi var üzerinde. altmış üç günlükte bir arası var. Bana göre dinçlik yarışı yapacaktır. E, dişilere ait bir koşu olması e, itibariyle tabii e, sıkıntılı olabilir. Beklenmedik sonuçlar çıkabilir ama bir numara Kelpi, e, Kelpi mutlaka kuponlarda olsun. Bunun dışında altı numaralı Modest Girl, Uğur Temur'la ilk kez start alacak, koşu kazanma karakteri yüksek bir isim. O da otuz iki günlük arayla geliyor. sekiz numaralı Beroş beklenmedik zamanlarda bekleme koşuları yapmasını bekledik ama hiçbir zaman bu koşuları yapmadı. E, kaç defa önerdim. Tabelalarda geziyor ama o kendi potaya atamıyor. Bugün Müslüm Çelik deklaresi var. Değerlendirilebilir. E, bunun dışında üç numara Anadolu Destanı Mertcan Çelik deklaresiyle yine şanslı olabilir. Ama bir numaralı Kelpi'nin kazanmadığı yerde de e, beklenmedik bir sonuçta çıkabilir diye düşünüyorum. bir, altı, sekiz, üç benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler oldular. dokuzuncu koşu handikap on yedi, üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik pistte koşulacak bu koşu. Burada da dört isme yine şans verdim. Ee, bu koşuda dört numaralı Bay Nusret Veli Tabiş tekleri ise dikkatimi çekti. Ya muhtemelen A G F üç falan çıkacaktır diye düşünüyorum yarın. Yani favori çıkmaz. E, dört numaralı Bay Nusret'i ilk sıradan şans veriyorum. altı numaralı Extraction Akın Sözen'le ikinci kez bir araya gelecek. Bu aralar çok formda, değerlendirelim. üç numaralı North Iron e, koşunun favorisi çıkmasını beklediğim isim. E, bugün için North Iron değerlendirilebilir. Bir de sürpriz bir şansımızı kullanalım yine. on numaralı Boeleo. E, Halil Yol açıcı start alacak. Bence koşunun liderini alacaktır. Gidişat avantajı var. E, değerlendirilebilir. on numaralı Boeleo diyeceğim. E, dört, altı, üç ve on bu koşudaki değerlendirmem. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Katıl bölümünde diğer programı değerlendireceğiz.